Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün N B A iki K on altı oyuncu kariyeri moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir video atamıyorum.
Patrick Ewing. And the answer, Allen Iverson.
Adamlar konuşmasını bitirsin, sonra devam ederiz.
One word unites these men: Georgetown. Hoyas. There's a, an attitude that comes with wearing a Georgetown jersey. Man, an attitude you already possess. You will be able to develop at a top-tier, world-renowned institution in one of the greatest cities in our nation, if not the entire world. You will develop into a top prospect in the N B A under the guidance of a talented coaching staff. Legends deserve a legendary path, and that path goes through Georgetown.
Everyone knows the respect that Villanova has in the basketball world, and our N B A roster boasts some of the most talented and passionate players in the N B A. Just look at the current play of former Wildcat Kyle Lowry. This could be you, freak. No, this will be you. We have been fans of yours since you dominated that big outdoor park tournament in back-to-back years. See, we love players with that street ball edge to them. It adds a dynamic that leads to success in college. Philadelphia is a great stage for you to continue your basketball career, and Villanova is the perfect institution for you to develop as a man. We look forward to your decision. Villanova Wildcats.
If you were to ask me who we are at Louisville, I would respond that we are an essential basketball institution. We can boast three national championships, ten Final Four appearances, twenty-one alumni who've received twenty-five All-American selections. Seven of the aforementioned have received eight consensus All-American selections. Players such as Wes Unseld, Darrell Griffith, and Francisco Garcia. Freak, you are the essential player this year and for years to come. Bring that to Louisville, and I promise to you, your dreams will be fulfilled and basketball greatness awaits.
Evet, dediğim gibi bir süredir video gelemiyordu. Okullarımız başladı. Hem Gence'nin hem benim. Okullar açılınca tabii videolar, e, gelemedi. Atamadık. Çekemedik daha doğrusu. Ama işte bundan sonra yine düzenli olarak çekmeye çalışacağız. Söz veremiyorum. Vloglar da gelecek arada. Evet, işte bu üç üniversiteden bize teklif var. Ve sıradaki maçımıza geçiyoruz.
Get ready to make some noise, Parkside fans. We aren't far from tip-off.
Parkside Dragons diye High, High School'da yapacağız.
Tonight it's your Parkside Dragons pitted against the Fairview Tornadoes.
Deplasmandayız.
Who is ready for some Parkside basketball? Go Dragons!
Are you gonna just find your seat this time?
Hey, see.
Are you taping me?
Nah, I'm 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 making phone calls, yo. I'm a networker. You know me. That's just what I do. Hey, yo, Frank. Hey, we gonna make it rain tonight, baby. Woo!
Yeah, freak, let's get that win. Look. Cuckoo.
Hey, get them hundreds out. Get them hundreds out for your boy. <laughs>
Yine bu herif işte garip garip şeyler yapıyor.
All right, ready to go? Ready to go?
Ve ilk top onlarda. High School'da kaybedeceğimizi düşünmüyorum yani. Kaybedersek ayıp zaten bize. Lan içeri girse vuracağım da biraz
Dustin Joseph for two.
Ama girmiyor adam işte. Ver pasını.
Get the ball inside.
Çok boş kaldık da çok da ileri gittik.
Two points. Free.
En azından atabildik ama. Atamasaydık iş kötü. Hala şu adamı tutamıyorum ya.
Defensive foul.
Yok, her zamanki gibi yine vuramadım.
Wong. That's his first personal foul.
Adam ilk de attı.
First team foul.
Bunu bari kaçırsa.
At the line for your Dragons.
Kaçırmadım şerefsiz. At bakayım pasını.
You got it. Let's get the ball inside.
Üçlük denemeyi çok düşünmüyorum. Üçlük. Ya ah, pot altına mı girelim illa ya? Bunu bari at ya. Hadi üçlük denemeyeceğiz onu anladık da. Hiç şut da mı atmayalım be? Ben buradan
You got it. Let's get the ball inside.
Two points.
Hele şükür be.
Match up.
Free.
Match up. Match up.
Bunu atamam, bunu atamam.
Match up.
Bu ne ya?
Hadi lan ne oyalanıyorsun sen? Süre gidiyor işte.
And that's the end of the first. Second quarter action coming up soon.
İyi çevir. Oh.
Attention to the owner of a red Kia, license plate two K D E A T five.
Çok kötüsünüz be.
Your lights are on. I repeat, your lights are on.
Yuh. Yuh. Seni basketçi yapanım ben. Gerçi laf bana gidecek. Neyse yok bir şey, tamam tamam. Tamam. Yok bir sıkıntı. Lan gitsene adamı, geri zekalı herif. Çok kötü yapay zeka var ya. Saçma sapan şeyler yapıyor. Lan hadi. Senin Allah belanı. Şerefsiz herif. Ulan.
Robert Andrew with the bucket.
Atamayan atarlar burada uğraş. Bunu da atamazsan zaten
Two points. Free.
oyunu bıraktıracaklar ya. Bu ne abi? Adamları tutamıyorum ya. Olmuyor.
Damian Gregory for two. Out of bounds.
Yuh be. Nereye atıyorsun öküz herif ya?
Parkside ball.
Bu arada ezan okunuyor. Küfür falan edemiyoruz. Zaten çok eden birisi değilim de işte. Arada kaçıyor bazen. Hadi ya, çok kötü atış.
That's the end of the second quarter, and it's halftime.
sekiz altı gerideyiz.
The second half will begin in ten minutes.
Of.
Remember, fans, if you would like to receive more information about school athletic events, please sign up for the mailing list available at the south entrance.
kırk iki ile oynamak nedir ya? Videolarda nedense oynayamıyorum.
Bırakma işte adamı. Tamam, bırakma. Tuş kırılacak artık, bırakma ya. Of.
Out of bounds.
Oo, blok budur işte.
Dragons ball.
Bir yaparım, tam yaparım. Ama derken ben ne yapayım ya?
Dustin Joseph for two.
on altı oldu bu arada.
Out of bounds.
Evet, devam ediyoruz.
Still Fairview ball.
Tamam. Şimdi. Hemen gel. Abi bir adamı geçiyoruz, bir adam geliyor ya.
Move the ball. It's sticking too much.
Yuh be arkadaş. Yuh.
Dustin Joseph for two.
Kaybetmeyiz diyorum. Herifler neyse ya, konuşmayacağım.
You got it. Let's get the ball inside.
Two points. Free.
Sevinmeyin lan, zaten gerideyiz. Kaybetmesek var maçı ya.
Easy Grace with the basket.
Herifler atıyor, yapacak bir şey yok. Ben ne yapayım ya?
You got it. Let's get the ball inside.
Tamam. Yine üçlük atamıyoruz. Keşke ataydım potaya.
Out of bounds.
Şu anda blok vurduğuma sevinemiyorum.
Remains Dragons ball.
Çok kötü oynuyoruz. Gidin kendiniz atın artık.
Two points. Jerson Cepeda.
Dorsey var arada. Of, iki dakikada kapılır mı o tartışılır ya.
That will do it for the third quarter, everyone.
Hem normal N B A olsa daha çok vakit var diyeceğiz de.
Final quarter of the play will begin shortly.
İşte olmayınca olmuyor.
Students and parents, the annual choir concert will be happening the last Friday of the month.
Your team is weak, Fairview.
For tickets and more information, please contact the theater.
Settle down now. Settle down.
Two points.
Neyse ilk sayı yemeden bir tane daha atarsak beraberlik
Free. Timeout, Parkside.
alırız herhalde ya. Alamazsak ama hoş olmaz yani.
Parkside High students, a reminder that the date for makeup A P exams is next Wednesday.
Oğlum siz de adamları iyi tutun.
This will be your final chance to take any missed A P tests for the school year.
Oha, herif kendi sahasında aldı lan topu. Bak bu salaklığı yap- yapmasını bekliyordum.
Fairview ball.
Tamam sen de geri ver şimdi topu. Atsana lan. Nasıl? Çok pis aldı elimizden ya.
Two points. Free.
Neyse sonradan adam aldı, toparladı, yoksa sıçıyorduk.
Timeout for the Dragons.
Bu boy farkına da bayılıyorum ya, çok iyi oluyor.
Students, we'd like to remind you that the Nordic Club will be meeting in room B S five this week.
Ama herif aldı topu. Elimden verdi resmen. Daha doğrusu elimden aldı.
Any dragon interested in Nordic heritage and customs is welcome to fly on by.
Tutsana şu adamı. Güzel güzel. Tamam artık öne geçeceğiz biz burada. At işte. Ben...
Fairview foul.
Lan! Nasıl ben yaptım ya?
Free. That's his first personal foul.
Hile var. Şike var. Tamam yine bizde. Biz de şike şike diyoruz. Evet çok güzel. Geri zekalı. Hadi be, çok kötü yerde zıpladım. İşte bu, öndeyiz.
Two points. Free.
Bir şekilde kurtarırız herhalde buradan sonra. Diyeceğim. De yine batırmayalım ya. Bugün zaten sesim gitti. Maç vardı, okulun maçı vardı arkadaşlar da.
Parkside foul.
Bağıra bağıra sesim gitti. Boğazlarım acıyor şu anda.
Daniel Gregory.
Zor konuşuyorum.
That's his first personal foul.
Ve evet, faullere başladılar.
Parkside foul. Izzy Grace.
Bana yapaydınız onu, azıcık biz sayı kasaydık ya.
That's his first personal foul. Parkside foul.
Sağ olun.
Troy Lee. That's his first personal foul. Dragons.
Foul.
Hiç hareketlenmiyorum. Sonuçta atar diye. Atamazsam ama hakikaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok diyorum. Sanki atamadı herif ya.
Parkside foul.
Eyvallah işte bana bunlarla gelin. Atamazsam ama var ya çok kötü olur.
Izzy Grace. That's his third personal foul. At the line for the Dragons,
Of. Yalnız A sesi çok iyiydi ya.
three.
O fileden çıkan ses mükemmel.
Taking two shots.
İşte bu ses.
Timeout for the Dragons.
Swish. Öyle geçiyor diye tahmin ediyorum.
Attention seniors! A reminder to submit your graduation packets in advance if you're planning on attending the graduation awards ceremony.
Tahmin sadece. Emin değilim. Bu arada farkı altı sayıya kadar çıkardık. Tabii bizim farkımız bu. Haha. Azıcık kendimize de övgü verelim. Evet, Barcelona. Konuşamadım lan. Zıplayalım keşke. Belki daha zıplar.
Dragons foul.
Tamam, hızlı geç, hızlı geç.
Robert Andrew. That's his first.
Allah senin belanı. Oha. Nasıl aldı lan onu?
Three, Izzy Grace.
Neyse var ya.
Parkside foul.
Lan bu saatten sonra ne faul yapıyorsunuz? Adam bırakıp zaten şey sahayı geçene kadar süre bitecek lan.
Troy Lee. That's his second personal foul.
Atamıyor sandım bir ara.
Shooting for Parkside, Jesse Bean.
Tamam hadi.
At the line for
Salla salla bir bok olacak. on üç sayılık ki orası. Gerizekalı herif.
students, if you are interested in running for any student body position for the next school year, then please visit.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Ee, işte bizim istatistiklerimiz de bu. Ee, be-, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, is-, yapmamı iste-, yapmam, evet. Bugün nedense konuşamıyorum ben. Çekmemizi istediğiniz bir video varsa, hani oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.